Merhaba arkadaşlar, Elişi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oya iki sıradan oluşuyor. Oyanın birinci sırasında kirpikleri yapacağız. Kirpikleri yaparken yuva hazırlayacağız. Yuvanın içine iki tane bu şekilde çiçeklerimiz için tekrar yuva hazırlayacağız. Ortaya bir tane büyük yaprak yapacağız. İkinci sırada buradaki kirpikli direkleri yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. İki zincir çekip tığ battığımızı yaptıktan sonra bir zincir çekip ipimizi bu şekilde tığa sabitleyelim. Ve bir üstü alıp herhangi bir tığ battının içine batıp iki iki örelim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, araya battım, kapattım. Bir tane zincir çektim, bir üstü aldım, bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane bu şekilde çimen yaptım. Bir tane kirpiksiz kutu yaptım daha sonra. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Geriye döndüm. iki tane kirpik atlayıp buradaki boşluğa batıyorum ve kapatıyorum. iki tane kirpiği bu şekilde ortaya aldık arkadaşlar. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Burada oluşturduğum yuvanın içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Geriye döndüm. Burada beşinci zincirin arasına battım. Kapattım. Bir tane küçük yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim.
Geriye döndüm, bir üste aldım. Oluşturduğum yuvanın içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç tane zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç tane zincir çektim. Bir üste aldım. Yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde yuva oluşturduktan sonra tekrar altı tane zincir çektim. Yuvaya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altıya tamamlamış oldum. Şimdi buradaki zincire geldim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Yuvaya battım, kapattım. Bir tane sık iğne yaptım. iki tane zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya battım, iki, iki ördüm. Bir tane üste aldım, yuvaya battım, önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üste aldım, yuvaya battım, iki, iki, iki ördüm. iki tane üste aldım, yuvaya battım, önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç tane üste aldım, yuvaya battım, iki, iki, iki ve iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya battım, kapattım. Bu şekilde büyük bir tane yaprak yaptık. Bir tane sık iğne yaptım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Geriye döndüm. Hemen beşinci zincirin arasına batıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir tane üste aldım. Burada oluşturduğum yuvanın içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç tane zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç tane zincir çektim. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm.
üç tane zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane bu şekilde boşluk oluşturduktan sonra altı tane zincir çekiyorum. Tekrar yuvaya batıp kapatıyorum. Bununla beraber altıya tamamlamış oluyorum. Şimdi zincir arasına battım, kapattım. Buraya da aşağıya inmek için sık iğne yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya battım, kapattım. Aşağıdaki boş yere battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım, iki, iki ördüm. Bu şekilde çimenlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Ben bağlamak için bu kadar yaptım. Şimdi bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Sizler bu kirpikleri iki çiçek arasında ne kadar mesafe istiyorsanız o kadar yapın. Daha sonra da yuvayı kurup içine çiçek ve yaprağınızı yapın arkadaşlar. Şimdi ben bu ipi de yakacağım. Evet arkadaşlar, bakalım ne yaptık? Kirpikli çimenlerimizi yaptık. Çimenlerimizi yaparken yuva hazırladık ve iki tane bu şekilde çiçek oluşturduk. Ortaya da bir tane yaprak yaptık. Şimdi hemen boşlukları doldurmak için diğer ipimi alıyorum. Bir zincir çekip ipimi tığa sabitliyorum. Ve burada bir, iki, üçüncü kirpiğin içine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Hemen ilk boşluğa batıyorum ve kapatıyorum. üç tane zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, aynı boşluğa battım, kapattım. Bir sonraki boşluğa geçtim. üç zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm.
dört zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Bir sonraki boşluğa geçtim. Buraya da aynı şekilde üç zincir çektim. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. üç zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bir sonraki boşluğa geçtim, kapattım. üç zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Bir sonraki boşluğa geçtim, kapattım. üç zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Bir sonraki boşluğa geçtim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, araya battım, kapattım. üç zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Bir zincir çektim, buradaki yaprağın tepesine küçük bir kirpik yapmıştık. Oraya battım, kapattım. Bir zincir çektim, bakalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde yapacağız. Hemen düzeltiyorum ve ilk boşluğa girdim, kapattım. üç tane zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Sıradaki boşluğa geçtim, kapattım. üç tane zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, araya battım, kapattım. üç zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Sıradaki boşluğa geçtim. Oraya da üç zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Sıradaki boşluğa geçtim, kapattım. üç tane zincir çektim, bir üste aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. dört zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım.
Şimdi sıradaki boşluğa geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki örüyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Son boşluğa geçtim, kapattım. üç tane zincir çektim, bir üstü aldım, aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört zincir çektim, araya battım, kapattım. üç tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Bir zincir çektim, burada bir, iki, üçüncü kirpiğin içine battım, kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen fazla iplerimi de yakacağım. Daha sonra bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle elimle düzeltiyorum. Şimdi bunu sizlerle beraber yaptık. Bunu da daha önce yapıp hazırlamıştım. Oyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Oyamızın iki çiçeğin arasına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kirpik kaldı. Mesafe bu şekilde oldu. Sizler de isterseniz bu mesafeyi beğendiyseniz bu şekilde yaparsınız ya da istediğiniz kadar kirpik sayısını arttırarak mesafeyi uzatabilirsiniz arkadaşlar. İki çiçeğin arasına on altı tane kirpik yaptım. üç tanesini buradaki çiçeğe bağlandı. üç tanesindeki buradaki çiçeğe bağlandı. iki tanesini de buradaki yuva için kullandık. altı, yedi, sekiz tane oldu. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de ortada kirpik kaldı. Yani toplam on altı tane kirpik yapmış oldum arkadaşlar. Sizler de bu sayıyı istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Oyamız böyle. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.